Önümüzdeki ay itibariyle İstanbul İl Kongremizi de yaparak İstanbul'u seçimlere hazır hale getireceğiz inşallah. Tabii bunda hepimizin büyük katkıları var. Yaptığımız ve yapacaklarımız hep temennimiz. İnşallah bu seçim maratonu hepimize hayırlı olur. Güzel yerlerde, güzel şeylerle hep beraber mutlu oluruz. Ben en azından onu temenni ediyorum. Çünkü her şey olabileceği kadar iyi olduğu kadar kötü de olabilir. Biz hiçbir zaman kötüyü düşünmüyoruz. Hep iyiyi düşünüyoruz. İyi şeylerle yolumuza devam etmiyoruz. En iyi doğrusu partimizin de adı olduğu gibi doğru yolda, doğru olarak ilerlemeye çalışıyoruz. Bundan dolayı ben tekrar hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Yanımda Başkan Yardımcı Mehmet Ali Şesi Başkanımız var. Ben mikrofonu ona vereceğim. Onun da bu kongremize söyleyecekleri vardır sanırım. Buyurun başkanım.
Sayın başkanlarım, değerli dava arkadaşlarım, değerli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Bizim Ataşehir'in birinci olağanüstü ilçe kongresine ve büyük Fatih şehri olan İstanbul'un kongresine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. <clears throat> Değerli dava arkadaşlarım, ben değişik bir konu üzerinde bugüne kadar demokratların ve Doğru Yol Partisi döneminde ülke için ne kadar başarılı çalışmalar yaptıklarını sizlere burada ifade etmek istiyorum. Sizler de inşallah gençlere, herkes kendi etrafındaki gençlere de anlatırsa, bunlar en azından gençler de bizim Türkiye için ne kadar faydalı çalışmalar yaptığımızı anlatırsınız. Özellikle 40 yaşın altında olan arkadaşlarımız bugüne kadar Doğru Yol Partisi'nin ülke için ne kadar faydalı olduğunu haberdar olmamalarını biliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Doğru Yol Partisi'nin bugüne kadar ülke genelinde 450 tane baraj, yani barajlar kararı denilen 9. Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımız olan Süleyman Demirel'in ismi Barajlar Kararı demektedir. Ayrıca Doğru Yol Partisi döneminde yapılan 31 tane havalimanı. Doğru Yol Partisi döneminde yapılan 1378 tane sağlık kuruluşu. Yani genellikle ben bunu burada ifade ediyorum. Siz de etrafındaki gençleri bilgilendirmeniz için ben bunu burada sadece bilgi olarak değerli başkanlarıma ve değerli yol arkadaşlarıma anlatmak istiyorum. Ülke genelinde hani ben Müslümanım diyen özellikle bazı siyasi partiler Doğru Yol Partisi'nin döneminde yapılan 32.151 tane camiyle Doğru Yol Partisi her zaman bütün siyasi partilerin önündedir. Doğru Yol Partisi döneminde yapılan 1592 meslek lisesi, 785 tane fakülte ve yüksekokul, 252 bin kilometre elektrik enteli, 251 bin kilometre yol. Doğru Yol Partisi döneminde yapılan fabrikalar, boğaz köprüleri, cep telefonları, yani bizim yürüdüğümüz yollar, bizim içtiğimiz sular, bunlar hepsi Doğru Yol Partisi döneminde yapılmıştır. Burada ricam bütün dava arkadaşlarımın kendi etrafında olan gençlere bunları ifade etmeleri ve gençleri bilgilendirmeleri burada huzurunuzda hepinize arz ediyorum. Hepinizi tekrardan Ataşehir Kongresi'ne geldiğinizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.